Evet, Altınordu Pendik.
Evet, affedersiniz. Sorgu alayım.
Altınordu Pendik.
Şu anda
İzmirli spor severlere soruyoruz.
şu anda İzmir'imizin bütün takımları e, sistemler olarak perişan işlerinde, e, belediyelerin hiç destekleri olmuyor futbola. E, sistemleri çok e, bozuk durumdalar.
Evet.
Tabii İzmir'de yani bir Süper Lig'de bir kalıcı takım görmedik. Yani gelen takımların çoğu sistem olarak, asansör olarak geri inme sistemleri yaptılar. Tabii İzmirliler futbolu çok seviyor, gençler, çocuklar. Yani bu futbola bir el atsınlar. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer niye bu maçlara gelmiyor, Altay maçlarına, Göztepe maçlarına?
Evet.
Yani futbolu sevmiyor mu bunlar? Bunlar oy aldığı zaman, oy aldığı zaman.
Ya onlar farklı konular.
Yalnız ben iki tane seçenek isim söylemek istiyorum. Atilla Kaya, İzmir Milletvekili, Hamza Dağ, İzmir Milletvekili. Her maça geliyorlar.
Evet bunlar.
Ankara'da şey sistem olmadığı zaman her maça geliyorlar.
Evet işte Altınordu taraftarlar da gelmeye devam ediyor.
Ben Atilla Kaya'ya, Atilla Kaya'yı tebrik ediyorum. Yani İzmir'de bir iki takım Süper Lig'de olsun. Altınordu'ya da başarılar diliyorum.
Evet.
Sayın Seyit Mehmet Özkan'ı iyi tanıyorum İstanbul'dan. Yani fabrika sahibi olabilir ama yani bir iki tane kaliteli adam, kaliteli futbol, yani bu takım Süper Lig'e çıksın.
Evet.
Bizler bunu istiyoruz.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı.
İzmirlileri maça bekliyoruz. İzmir güzeldir. İzmir her zaman güzeldir. Ama İzmir'in iş adamları, İzmir'in belediyeleri, İzmir'in poliklinikleri takımlara tam destek vermiyorlar. Bucalı Rambo'la berabersiniz. Başarılar diliyorum. Bu kanalı da çok seviyorum. Her zaman konuşmalarımı yapıyorum.
Evet biz de.
İzmir futbolla güzel olsun.
Evet.
Kavgasız dövüşsüz bir maç olsun. Yani seyredene, alkışlayana bütün çocuklar bizim kendi çocuklarımız. Yalnız İzmir'in kafayı yastığa koyduğu zaman Süper Lig'de bir takımı yok.
Evet maalesef bu sezon.
Yani Süper Lig'de bir takımı yok. Yani İzmir'in Büyükşehir Belediye Başkanı istemiyoruz. Tunç Soyer'i istemiyorum. Yani çalışsın.
Ya bunlar farklı konular.
Yani futbola, tamam, futbola destek versin.
Bunlar, bunlar farklı.
Futbola destek versin. Onu diyorum.
Bunlar istekler, öneriler.
Başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. En güzel günler sizin olsun.
Evet. Evet.
Başarılar diliyorum.
Evet işte taraftarın tepkisi. Ve işte Cumhuriyetli Yaşıt Kulübümüz Altınordu.
Aynısını söyle. Tunç Soyer'i, Tunç Soyer başkana gelmiyor da ya.
Az mı öz taraftarı olan Güzide Türkiye'nin en sevilen kulübü Altınordu. yediden yetmiş yediye, küçüğünden büyüğüne. İşte Altınordu'ya gönül verenler.
Gönülleri, gönülleri kapılarını açıyor.
Evet, Altınordu kazanabilecek mi?
Kazanacak.
Evet, işte Altınordu'nun vefakar taraftarı. Altınordu'dan şampiyonluk bekleniyor. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında.
Evet. İşte Altınordu'ya gönül verenler.
Şevket abi, başkan burada, gel buraya.
Evet.
Başkan bir iki kelime yapacak. Şey var.
Evet. Bu arada.
Şevket Bey, Süleyman Bey, Altınordu eski spor kulüp başkanlarından.
Evet başkanım, Altınordu'dan ne bekliyorsunuz? Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ve Altınordu Cumhuriyet'le yaşadı kulübümüz.
Altı, Altın, Altınordu yüzüncü yılında Cumhur Cumhuriyet'in kuruluş, kurulan tak, kulüp.
Şampiyonluk.
Cumhuriyet'le beraber de biz de çıkışa geçeceğiz.
Evet, Süper Lig.
Sanıyorum bu sene Cumhuriyet'le beraber biz de Süper Lig'e çıkacağız.
Helal büyük başkan.
Evet, biz de inanıyoruz.
Büyük başkan, helal olsun büyük başkanım.
Engel, engel tanımıyoruz.
Büyük başkan.
Evet.
Biz altyapımız çok güçlü.
Evet.
Altyapıdan gelen insanlarla, kendi çocuklarımızla, Türk yabancı hiç futbolcu oynatmadığımızda kendi çocuklarımızla bu kulübü şampiyon yapmak istiyoruz.
Evet. Türkiye'nin en sevilen kulübü. Çok sempatik bir takım. Altyapıya verilen önem, öz kaynaklar ve Altınordu İnşallah İzmir'imizi layık olduğu yere taşıyacak.
Herkes milyarlar harcıyor. Biz altyapıdan
Sayın Büyük Başkanım güzel konuşuyor. Büyük Başkanı tebrik ediyorum başkan.
Türk, Türkiye'de ilk defa bunu, hatta Avrupa'da ilk defa bunu gerçekleştireceğiz. Altyapıdan çıkan çocuklarla şampiyon olacağız.
Evet. Evet, biz de Altınordu'ya başarılar diliyoruz. Ve işte Altın Ordulu taraftarlar.
Büyük Başkanım.
Küçüğünden büyüğüne, yediden yetmiş yediye Altınordu kazanabilecek mi? İşte Altınordu taraftarı. İşte Altınordu'nun öz kaynakları. Geleceğin Can Bartuları, Rıdvan Dilmenleri, Aykutları, Oğuzları. İşte alt, altyapıya verilen önem. Ve işte Altınordu'nun o güçlü altyapısı. Değerli futbol severler, İzmir'imizin şeytanları, kırmızı siyah şeytanlarımız Pendikspor karşısında. İşte Altınordulu taraftarlar ağır ağır Bornova Aziz Kocaoğlu Stadyumuna gelmeye başladılar. Altınordu'ya gönül veren kırmızı şeytanlar. Altınordu Pendikspor. Artık galibiyet serisi başlasın. yüzüncü yıl, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Altınordu'nun hedefi şampiyonluk. İzmir'imizin temsilcisi üç puan için bugün sahaya çıkacak. İşte Altınordu'ya gönül veren taraftarlar.
Babacım seni seviyoruz. Sen bizim gururumuzsun.
Evet.
Allah'a emanet ol. Altın Ordu iki sıfır galip.
Evet. bir iki sıfır Altınordu. Evet, işte Altınordulu taraftarlar. Ağır ağır tribünlere gelmeye devam ediyor. Temsilcimizden üç puan bekliyoruz. Evet, Altınordu, Cumhuriyetli yaşıt kulübümüz, yüz yıllık bir çınar.